Adın ne, soyadın ne, nerelisin? Kimin damadısın?
Bence de gülüş
Söyle hoca.
Ama sen benim soyumu izlemek için dokuz cilt kitap yazman lazım.
Adam ta şey, Sultan şey, Hamit bilmem şeyde.
Şimdi ne oluyor? Bu senin, bu ebe kaynanan mı oluyor?
Kaynanan.
Bu senin kaynanan.
Ağlıyor bari.
Sen de bu ebenin damadısın.
Evet.
Bak, bak, Selçuk'la nasıl?
Musa abla, sizin de gözünüz aydın.
Ecrini gören bir. Bak, bak. Nasılmış Selçuk kızım dediğim kadar.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Gökhan'a mı benzetti herhalde bak. Yok, erkekler seviyor.
Erkekleri seviyor, erkeklere gidiyor.
Yok, yok, sana benzetti herhalde bak.
Ya makineni hep Poyraz'a doğru biçiyorsun sen. <laughs> Ya hayır gelmez bu işte.
Hatıra olarak alalım da. Dünya ölümlü dünya. Ben anamı aldım da şimdi.
Emine.
Değil mi? Ha, beşte çıktı daha iyi oldu.
Şeridin içinde toza bak.
Aa, bu da ebemin kızı. Maşallah, iyisin, iyisin ebe. Vallahi iyisin.
Ha? Çok güzel olmuş. Ya benim kızı beğenmiyorlardı.
Anlat enişte.